Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Beraber e, patlıcan biber kızartma, yoğurtlu kızartma yapalım. Ya Allah ya basma, Bismillah diyelim. Başlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Yağım ısınmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben patlıcanımı yıkayıp soydum. Tuzlu suya koydum. Sizin değerli vaktinizi almamak için. Patlıcanım böyle kızarıyor. Patlıcan çıkarttıktan sonra biberlerimi kızartacağım. Sarımsağımı hazırladım. Burada biberlerimi de koydum. Hem yeşil biber, <clears throat> özür dilerim, hem kapya biberi de kattım. Ona da bir kenarda kızarsın. Pratik, hafif bir yemektir. Biberim de böyle kızarıyor sevgili arkadaşlar. Sarımsağımla yoğurdumla karıştıralım. Ondan sonra kızartmanın üstüne dökelim. Ben iki diş sarımsak koydum. Sarımsaklarım iriydi. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle karıştıralım. Yoğurdumuzla kızartmamızı. Pratik. Hemen yemeğinizi yanına ilave olarak yapabilirsiniz. İşte gelip de hemen pratik yapabilirsin. Hafif ve de güzel bir yemektir. Az bir şey de toz biberi, acı seviyorsanız acı, pul biberi dökebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, yemeğimizin son hali böyle oldu. Ya, deneyip yapmak isteyenlere afiyet şifa olsun. Abone değilseniz abone, tamamen ücretsizdir. Bana desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.